Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülşen Ceylan. Burası Isparta'nın Yalvaç ilçesi. Ee, hava sıcaklıkları çok düşük. Rüzgar var. Yağmur yağıyor burada. O yüzden arılığımıza gidemedik. Ee, rüzgarda olduğu için e, rüzgarda orada video çekmek sıkıntı oluyor. Mikrofonumuz olmadığı için ses yeterli derecede gitmiyor. Ee, sürekli söylüyorsunuz video çekin, video çekin, kanalı çok boş bırakıyorsunuz diye bize telkinlerde bulunuyorsunuz. O yüzden biz de e, evimizde bir video çekelim dedik. Eşimin de sizlere çok selamı var. O da e, iş yerimizde. O yüzden birlikte de e, video çekemeyebiliyoruz. Çünkü beraber çalışıyoruz. Birlikte duruyoruz bazen. E, bugün o kendi duruyor. Biz de yine bir video atalım dedik. E, bu vid- videolarımızın e, yavaş yavaş kanalımız e, para kazanmaya başladı. Sizin desteklerinizle. Sizlere çok çok teşekkür ederiz. Tabii şimdi küçük küçük gelirler gelmeye başladı. Bu gelirlerle e, tabii e, ilk başta bir ailenin e, yarasına merhem olmak mümkün değil. Çünkü küçük küçük gelirler. Herhangi bir çocuğun ihtiyaçlarını karşılamak mümkün değil. O yüzden e, şu an e, ufak tefek gelirlerle e, söz verdiğimiz gibi sokak hayvanlarına yiyecek almaya çalışıyoruz, mama almaya çalışıyoruz. Siz de daha çok kanalımızı e, nazınız geçenlere duyurursanız, bakın böyle böyle kanal var, işte e, bu şekilde gelirlerini bu şekilde kullanıyorlar diye e, söylerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten kanalımızı açmamızdaki amaç aslında siz gibi değerli insanlarla tanışmak, sizlerden e, güzel etkileşim almak. Yani gelirden ziyade önemli olan e, sizlerle güzel diyalog içerisinde bulunmak. Hani dedik güzel bir gelirimiz de gelirse bu gelirimizi de sokak hayvanlarıyla paylaşalım. İhtiyaç sahibi ailelere yardımcı olalım. Ya da bir çocuğumuzun yüzünü güldürelim. Amacımız sadece bu. Yoksa bizim e, öyle hani çok izlenme gibi bir kaygımız yok yani. Bugün sizlere e, arıların ilginç özelliklerinden bahsedeceğim. E, ben arıcılığa başlamadan önce yani bazılarını biliyordum açıkçası, bazılarını bilmiyordum. Hani arıcılığa artık yavaş yavaş merak sardıktan sonra sürekli işte okuyup araştırma gereksinim duyuyorum. Önce arıların bir anatomisini inceleyelim. Şu anda bir arı olsa da keşke gösterebilseydik. Arıların e, beş tane gözü varmış. Yani ben bunu ilk okuduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. Yani hiç düşünmemiştim daha önce arıların acaba kaç gözü var, kaç kanadı var, kaç bacağı var. Yani hiç düşünmemiştim. Beş tane gözü olduğunu öğrendim. İki tane çift kanadı olduğunu öğrendim. Ee, altı tane bacağı olduğunu öğrendim. Artık arılara e, merak sardıkça da arılarla ilgili ilginç bilgiler öğrendim. Bazı öğrendiğim, özellikle bu bilgiler bana çok ilginç gelmişti. Daha sonrasında e, örneğin bir kovanda bir tane ana kraliçe, ondan sonrasında işte E, aktif sezon olmayan kış sezonunda yirmi otuz bin arası e, işçi arı. Eğer e, aktif sezonsa, eğer ilkbahar sezonuysa seksen bine kadar, yüz bine kadar da bu işçi arısı sayısı çıkabiliyor. Ee, bazı dönemlerde de erkek arı oluyor. İlkbaharda başlıyor bu erkek arılar. Ee, erkek arılar ilkbaharda başlayıp işte sonbahardan sonra yavaş yavaş da azalıyorlar. Ben bu bilgileri de çok bilmiyordum. Hani arıcılığa başlayınca öğrendim. Yani burada ana kraliçenin çok önemli olduğunu görüyoruz. Bütün koloniyi, bütün koloniyi ana kraliçe yani aktif hale getiriyor. Ana kraliçenin ömrü ortalama beş yıl, altı yıl, yedi yıl, sekiz yıla kadar yaşayan ana kraliçeler de var. İşçi arıların ömrü ise aktif sezonda dört beş hafta. Yani yaz, yazın aktif sezon dediğimiz tabii yazın oluyor. Arılar çok hareket ettiği için bu da onların e, tabii ki e, yaşam sürelerini kısaltıyor. Nasıl bir araba ne kadar çok hareket ettiyse o kadar çok kilometresi arttığı için arıların da e, çok hareket ettikçe e, yaşam süreleri kısalıyor. Aktif sezonda dediğim gibi bir işçi arı beş altı hafta yaşarken kış sezonunda e, uykuya yattıkları için, yorulmadıkları için beş altı ay kadar yaşayabiliyorlar. Ana arının uzun yaşamasının sırrı işçi arıların ana kraliçeyi arı sütüyle beslemesi. Bu da bize arı sütünün ne kadar kıymetli, ne kadar değerli bir e, arı ürünü olduğunu gösteriyor. Ayrıca bir ana kraliçe günde iki bin iki bin beş yüz tane de yumurta atabiliyor. Bu bilgiler gerçekten çok kıymetli bilgiler. Ayrıca bir arı ömrünün kısacık ömründe sadece bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal üretiyor. Bakın bu balın soframıza ne kadar zor şartlarda geldiğini bu bilgiler de bize gösteriyor. Yani küçücük ömründe bir çay kaşığının on ikide birini düşün. Yani o kadarcık bal üretiyor bizler için. Ayrıca e, arılar bizler için bal üreten tek böcek. Dünyada tek böcek. Yani başka böyle bir e, böcek türünden aldığımız dünyada hiçbir gıda yok. Evet, devam edelim değerli izleyicilerimiz. E, arıların çok yüksek böyle koku alma özelliği var. Yani bulunduğu alandan, e, kovandan beş kilometre uzaktaki bir alanı tarayabiliyorlar. Tam yüz yetmiş koku alıcısı var. Çok güzel, güçlü bir koku alıcıları var. Güçlü, aşırı güçlü. Yani beş kilometre oldukça yüksek. Ayrıca değişik vızıltı sesleri var. Tam on bir, on bir farklı vızıltı seslerine sahip. Bu vızıltı sesleriyle birbiriyle iletişim halinde bulunuyorlar. Titreşim halinde bulunuyorlar. Değişik böyle dans ediyorlar mesela arıların, e, kovanların önünde. Örneğin e, bir besleme yapıldığında, dışarıdan güzel bir nektar geldiğinde böyle mutlu oluyorlar. Değişik böyle dans, danslar yapıyorlar.
Bunları aslında bir bazı videolarda da ara ara göstermiştik. Böyle arılar dans dans ediyorlardı. Farklı farklı dans şekilleri var. Arılar örneğin bir polene gittiklerinde de e, oraya böyle elektriksel bir daire çiziyorlar. Yani ben buraya baktım diyor mesela, siz tekrar bakmayın diyor. Oraya bir titreşim halinde bir daire çiziyor. Diğer arılar oraya gelip zaman kaybetmiyor. Yani bu şekilde de bir haberleşme özellikleri var. Arılar virüs kaptığında da artık e, zamanla uçamaz oluyorlar. Uçma yetisini kaybediyorlar. Yön bulma yetisini kaybediyorlar. Kendi ağırlığını taşıyamaz oluyorlar. Ve kovana gelmiyorlar. E, kovana gel- gelmiyorlar ya da gelmek istemiyorlar. Gelemedikleri için de e, bu hastalıklarını, virüslerini içerideki arıya bulaştırmıyorlar. Örneğin bizi soktuğun, soktuğunda da öyle. Soktuktan sonra birkaç saat içinde ölüyor yani. Eğer e, soktuğunda bizde bir mikrop varsa onu gelip e, ölmemiş olsa kovanına bırakır yani. O şekilde yaratılmış mükemmel canlılar. Soktuğunda zaten bağırsaklarıyla birlikte iğne de kalıyor. O iki saat içinde ölüyor yani. Bağırsak, bağırsakları da biraz tabii zede alıyor derinden soktuğu için. Ben bunları çünkü çok yaşadığım için aşırı, o yüzden biliyorum. Yani çok derin derin sokmalarda böyle biraz da böyle şey kalıyordu sanki, böyle e, bağırsakları zede almış gibi hissediyordum. İğnenin ucunda da bir şey oluyordu böyle. Bazı arıların da e, şeyi öğrendim ayrıca, daha fazla böyle yakıyordu. Aşırı yakıyordu. Bazen ben hissetmiyordum. Çok az böyle, çok his, çok küçücük hissediyordum. Ama bazıları aşırı yakıyordu. Bunu araştırdım. E, böyle biraz daha böyle anaç arıların ki daha çok yakarmış ya da işte farklı şeylere konarmış. Artık daha zehirli şeylere kondukları için o zehir e, bizde daha çok etki ediyormuş, daha çok yakıyormuş. Bunu da işte usta arıcılara sorarak da öğren, öğrendim. Birkaç usta arıcı var e, iletişim halinde olduğumuz. Hani onlara da soruyorum. Okuyarak da öğreniyoruz çeşitli kaynaklardan. Arılar e, mavi rengi ayırt edebiliyorlarmış. E, kırmızı ve e, koyu gri rengi de siyah olarak algılıyorlarmış. Yani kırmızıyı göremiyorlarmış. E, fark ettiyseniz birçok arıcılık, arıcılıkla uğraşanların da kovanlarının mavi olduğunu görmüşsünüzdür. Bu belki işte o yüzden bunu düşünerekten hani renklerini ayırt etsinler de girsinler diye o şekilde düşünmüştür, düşünülmüştür. Genelde kovanlar açık renk boyanır. Arılar bir koloni içerisinde sadece bir kilo bal yapmak için dünyanın etrafını altı kez dolaşabilecek şekilde, yani altı kez dolaşmaya eşdeğer şekilde çiçekleri ziyaret ediyorlar. Ve bu kadar bir güç kazanmaları için de tam yirmi beş kilo besin tüketmeleri gerekiyor.
Tüm bu bilgiler arıların bize ne kadar, bizler için ne kadar kıymetli, ne kadar muhteşem canlılar olduğunu gösteriyor. Einstein'da bir sözü var. Belki hepiniz duymuşsunuzdur muhtemelen. Eğer arılar olmasaydı insanlığın, dünyanın sadece dört yıl ömrü kalmış olurdu. Arılar tozlaşmayı sağlıyor. O çiçekten o çiçeğe, çiçeğe konaraktan döllenmeyi sağlıyor. O yüzden bizler için çok kıymetli varlıklar. Benim arılarla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sizlerin de böyle bildiğiniz ilginç bilgiler varsa bizlere paylaşabilirsiniz. Bu gördüğünüz yavrucağın adını da bal koyduk. Ee, arı, arıcılık yaptığımız için. Bakın çok tatlı, bal renginde. Ee, biz dokuz Kasım'da aldık bunu evimize. Ee, dışarıda e, görmüştük dükkanımızın önünde, böyle küçücüktü, böyle iki aylık falandı tahminen. Yiyecek bulamıyordu. Bütün kediler bunu patilemişler. İki tane de kardeşi vardı. Onları kurtaramadık. Araba, araba çarptı gözümüzün önünde. Buna da çok üzüldük. Üzüldük. Ee, dışarıda soğuk kış günlerinde yiyecek bulamıyordu. Evimize aldık. Bunu da beslemeye çalışıyoruz bu şekilde. Sizlere şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımıza beğeni atmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bu gibi sokakta daha bir sürü e, sokak hayvanı var. Yiyecek bulamıyorlar. En azından biz bunu kurtardık ama dışarıdakileri de soğuk kış günlerinde sizin, sizlerin desteğiyle besleyebiliriz. Sizlerden çok çok destek bekliyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Isparta Yalvaç'tan selamlar, sevgiler bizden.